Birisi zaman makinesini keşfedene kadar, tarihin çoğu bizim için gizemli kalacaktır. Her şeyi bilmesek bile, tarih o anda neler olduğunu merak etmemizi sağlayan çılgın hikayelerle doludur. İnanılmaz bir seviyedeki hayal gücü, bir hikayeyi daha da ilginç hale getirebilir. Bu nedenle anlatılan her şeye inanmamakta fayda var. İşte geçmişte yaşanmış ve günümüzde gerçek olduğu düşünülse de aslında birer efsane olan 9 tarihi olay. 1. Truva atı hiç var olmadı. Efsane, Truva'ya karşı 10 yıl süren kuşatmanın ardından, Yunanlılar hala şehri fethetmemişlerdi. Büyük bir tahta at inşa ettiler, içine saklandılar ve yelken açmış gidiyor gibi davrandılar. Truva atları daha sonra bu taşta atı şehirlerine çektiler, tahta atın kapılarını açtılar ve atın içerisinde o ana kadar saklanan askerler şehri fethetti. Gerçek, arkeolojik kanıtlar Truva'nın yakıldığını ve tahta atın muhtemelen Homer'in Odisse kitabından bir masal olduğunu gösteriyor. 2. Einstein matematikte başarısız değildi. Efsane, fizikte bir dahi ve Nobel ödülü sahibi Albert Einstein, okulda matematik dersinde başarısız oldu. Gerçek, Einstein matematikte harikaydı. 15 yaşındayken diferansiyel ve integral hesabında ustalaşmıştı. Söylenti İsviçre'de okurken aldığı notlardan geliyor. Burada matematik dersinden bir notunu aldı ve 1'den 6'ya kadar olan ölçekte bu aslında en iyi nottu. Ancak bundan kısa bir süre sonra sistem tamamen değiştirildi ve 6 en iyi not oldu. Einstein'ın ise hala başarısız olduğu hikayesine neden olan bir notu vardı. 3. Termopilleri tutarken 300 Spartalı yalnız değildi. Efsane, 300 Spartalı, Pers ordusuna karşı Termopilleri 3 gün boyunca savundu. Gerçek, şehri koruyan gerçekten 300 Spartalı olsa da en az 4000 müttefik tarafından desteklendiler. Buna rağmen sayı olarak Pers ordusuna göre daha az insanı vardı. Yine de kazanma şansları daha yüksekti. 4. İnanılanın aksine 1929'da borsanın çökmesiyle insanlar camdan aşağı atlamadılar. Efsane, 1929'daki borsa çöküşü, Wall Street yatırımcıları arasında aşırı miktarda para kaybına neden oldu. Bu durum yatırımcıların pencerelerden atlamasıyla büyük bir intihar dalgasına neden oldu.
Gerçek, 29 Ekim 1929 tarihte Kara Salı olarak bilinir. Kara Salı, tek bir günde yaklaşık 16 milyon hissenin işlem gördüğü gündü. Gün sonunda toplamda 30 milyar dolar kaybedildi ve bu çarpışma bir sonraki büyük buhranın sebeplerinden biri haline geldi. Ancak intiharlara neden olan şey bu değil. 1929'un Ekim ve Kasım ayları borsanın en düşük zamanıydı. Bu söylentinin ardında yatan kişi, Alman kimyager Dr. Otto Matthies'in bir otelin 16. katından düştüğünü gören Winston Churchill'di. Bu olay borsanın çöküşünden önce gerçekleşti, bu yüzden aslında olay buna bağlı değildi. 5. Isaac Newton'un kafasına elma düşmedi. Efsane, Isaac Newton bir elma ağacının altında otururken bir elmanın kafasına düşmesiyle birlikte yer çekimi teorisini keşfeder. Gerçek, elmanın düşmesi Newton'a biraz yardım etti ama efsanede söylendiği kadar değil. Newton, Cambridge'den ayrıldıktan sonra eve geri döndü ve üniversitedeyken üzerinde çalıştığı sorunlar üzerinde çalışmaya devam etti. Yerçekiminin geniş mesafeleri etkilediği görüşündeydi. Annesinin bahçesinde ağaçlardan düşen elmaları izliyordu ve bir formül geliştirmek için matematik üzerinde uzun yıllar çalıştı. 6. Walt Disney'in vücudu soğutularak dondurulmamıştır. Efsane, dünyanın en ünlü animatörü olan Walt Disney öldükten sonra, vücudu insanlara ölmüş birisini yeniden hayata döndürecek olan teknolojiyi geliştirmeleri için zaman vermek amacıyla soğutularak donduruldu. Gerçek, Disney'in kızı Diane'in söylediğine göre bu efsane doğru değil. Gerçekte, Walt Disney ölümünden sonra yakıldı. 7. Roma yanarken Neron keman çalmıyordu. Efsane, Roma İmparatoru Nero, Roma'yı ateşe verdi ve Roma yanarken keman çalıyordu. Gerçek, bilim adamları gerçekte ne olduğu konusunda hala hemfikir olmasalar da, çoğu tarihçi Neron'un büyük yangınla ilgisi olmadığını düşünüyor. Yangın başladığında Nero uzaktaydı. Haberi duyduğunda itfaiyecilerle birlikte durumu kontrol altına almak için geri döndü. Ayrıca bahçelerini evleri yıkılan insanlara barınak sağlamak için açtı. Yine de bazıları Neron'un şehri yaktığına inanıyor. Muhtemelen gerçekte ne olduğunu asla bilemeyeceğiz ama kesin olarak bildiğimiz bir şey var. Nero kesinlikle bu olay olurken keman çalmadı, çünkü keman henüz icat edilmemişti. 8. Dünyalar Savaşı histerisi hiç gerçekleşmedi. Efsane, 1938'de bir Cadılar Bayramı olayı olarak canlı gerçekleştirilen Amerikan radyo draması War of the World o kadar gerçekçiydi ki kitlesel bir paniğe yol açtı. İnsanlar gerçek bir uzaylı istilası olduğuna inandılar. Gerçek, o zamanlar farklı bir kanalda popüler bir program olduğundan dramanın çok fazla dinleyicisi yoktu.
İzleyenlerden sadece birkaç kişi buna inandı. Yani gerçek bir panik yoktu, sadece bilgi almak için polis departmanını arayan birkaç kişi vardı. Kısa bir süre sonra, CBS radyosu dinleyicilere yayının kurgusal olduğunu söyledi. 9. 1871'deki Büyük Chicago ateşini bir inek başlatmadı. Efsane, 2 gün süren Büyük Chicago yangını, Catherine O'Leary adında bir kadın ineğini sağarken ineğin gaz lambasına çarpması yüzünden başladı. Gerçek, Catherine O'Leary kendisinin o saatlerde uyuduğunu, uyuduğu sırada yangının başladığını ve geceleri hiç süt sağmadığını söyledi. Ancak kimse ona inanmadı. Daha sonra birkaç gazeteci hikayeyi uydurduklarını itiraf ettiler.